Selamun aleyküm. Çok saygıdeğer sevgili mutfak severler. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane bile fire vermedim ben geçen sene. Bir tane bile. Çok gizli domates sos tarifi paylaşıyorum. Bakın. Domatesleri şöyle parçalıyoruz. Şu kısımlarını atıyoruz tabii. Orta kısımlarını. Birkaç parçaya bölüyoruz. Domatesleri öncesinde güzelce de yıkadık. Şimdi benim ne kadar domatesim var biliyor musunuz? 30 kilo domatese 5 kilo, 6-7 kilo falan burası da. Kırmızı biber aldım. Ama içine çok azıcık atıyorum. Niye? Biraz katımsı olsun ama güzel bir lezzet katsın. Buraya ne kadar diyeyim size biliyor musunuz? Buraya şuraya kadar domatesimi attım. İçine de gerçekten şu kadar falan. Bakın. Bir tane küçük kırmızı bibere eş. O kadarcık kırmızı biber attım. Köpüğü inene kadar kaynatıyoruz. Köpüğünün inmesi çok önemli bu işte. Köpük olursa fire verirsiniz. Biraz sabır işi. Biraz sabır istiyorum sizlerden. İyice orta ateşte kaynayacak. Köpüğü inene kadar kaynayacak. Bir de bu aşamayı görmenizi isterim. Bakın köpüğü aşağı indi. Doğru düzgün köpüğü kalmadı. Köpük olmaması çok önemli zaten. Robottan geçiriyorum şimdi mesela bunu. Robottan çok aşırı aşırı geçirmiyorum. Çok aşırı sıvı olmuyor. Biraz katıcıklı kalıyor. Ama tamamı da ezilmiş oluyor. Bakın bu da robottan geçirme aşamam. Bu kadar yeter. Köpük de kalmadı. Bu iyi bir kıvam. Kaynayacak. Sonraki aşama için de şuraya geçeyim bakın. Bunlar blenderdan biraz önce geçirdiklerim. Bunların köpüğü aşağıya inmişti. Köpüğü aşağı inmişti ve kıvamı şu şekilde bakın. Katı katı. Katı olmasının sebebi gerçekten de o bir tane kırmızı biber. O kadar ya. Doğradığım parçaları tencereme alıyorum bakın. Şuradan. Şu boy dolduruyoruz.
Şu doldurduğum tencere, bu da ne? Bir küçük kapya biber. Şöyle sıkıştırdım. Bunu orta bir ateşte pişiriyorum. Tahmini olarak 20 ile 30 dakika diyebilirim. Dediğim gibi köpüğü aşağı inecek. Şunu da göstermiştim biraz önce. Köpük aşağı inmeye başladı.
Mama, mama.
Bunda ise tam kıvamında. Biraz önce tencereye aldığım bir küçük kapya biberim veya bir orta boy kapya biberimle beraber aldığım domateslerim vardı ya, tencere dolusu. Böyle yarım yemek kaşığı üzerine sadece dibi tutmasın amacıyla bir sıvı yağ gezdiriyorum. Ama yarım yemek kaşığı falan yani. Çok azıcık. Bakın bunda ne köpük kaldı ne bir şey. Blender'dan da geçirdim. Zaten robottan şu şekilde geçirdiğimde zaten hepsi erimişti. Köpük aşağı inince erimesi de kolay olur. Bundaki kalan aşama ne biliyor muyuz? Şöyle alıyorum. Cezve çok iyi yardımcı oluyor bana bu konuda. Cezvemi alıyorum. Cezvemi almıştım. Kavanozum burada. Kavanozumu dolduruyorum. Sıcak sıcak. Şöyle doldu bakın. Marketten ince kaya tuzu aldım. İyice korusun diye. İncecik kaya tuzu bakın, incecik. Bundan böyle bir tepeleme olmayacak çay kaşığı alıyorum. Bir tepeleme olmayacak çay kaşığı almıştım. Şunu böyle bırakıyorum üzerine. Sonra ne yapıyorum? Çiğden zeytinyağımı alıyorum. Çiğden olan zeytinyağımdan da yarım yemek kaşığı veya bir yemek kaşığı kadar katıyorum. Çok tepeleme bir yemek kaşığı değil yani. Yarım yemek kaşığı diyebiliriz. Kattıktan sonra da kapağımı alıyorum. Ha bir de şunu göstereyim. Bakın kapağım tertemiz, kupkuru. Kavanozum da temiz ve kupkuruydu. Ama şu kenarlara gelenler var ya. Kenarlara gelenler konserveyi bozuyor. O zehirleyen konserveler bundan oluyor aslında. O yüzden onu şöyle peçeteyle kenarını temizliyorum. Kenarımı tertemiz temizledim.
Çok abartılı olmayacak şekilde çiğ zeytinyağımı bıraktım. Üzerine bir tepeleme olmayan çay kaşığı da tuz bırakmıştım. İnce kaya tuzu. Bakın bu benim 1 litrelik şişem ama. 3 geri, 3 geri, 3. geri de oldu. Şimdi de bir ileri. Şöyle tutacağım ve bir ileri çevireceğim. Bir de şu sosların ters çevirenler var ya. Çevirmeyeceğiz. Kapakla temas etmemeye devam edecek. Şöyle bir örtümü serdim. Örtümün arasına koyuyorum. Üstünü de şöyle güzelce kapatıyorum. Bu şekilde soslar.